Anne kimi çağırıyorsun sen?
Yiğit Cemal'ı.
Hangi Cemal'i? Büyük Cemal'i mi?
Kelek büyük Cemal ne diyeyim, küçük Cemal'ımı çağırıyorum.
Orada var ya başımın etini yedi. Yemek yemedi yemek.
Ne olmuş?
Vallahi yemek yemedi.
Vallahi aç kaldın diyerekten ben sana özel yemek yaptırdım.
Hayır. Hayırdır inşallah.
Kıymetimi bil.
Nereni kurdurdular?
Ben tokken dedi.
He?
Eşim evde aç yatması dedi.
Oo ya.
Vicdana sığmaz.
Uy.
Lütfen aynısını paket yap dedi. Paket yaptırıp getirdi.
Aman ya kız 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 kız.
Sana
Keltoş keltoş.
kuşbaşılı kıymalı pide yaptırdım, bak bakalım.
Aa.
Çıkacak içinden.
Ama dur bakalım. Aha.
Üç çeşit sana, üç.
Allah hayrını hayrını versin.
Bak üç çeşit. <laughs>
Ne oldu anne? Adama niye vuruyorsun?
Geri zekalı mısın ne?
Bir bak içine, bir bak.
Şu yavrum şu yarımını yemiş de bana getirmiş.
Anne adama dedi ki bak bunlar daha orada salataları falan da koyacaktı.
Boğazımdan geçmedi.
Ziyan olmasın diye.
He yediği içtiğin şuna bana hep boş bir tecik bunu ısırmış yemiş de üstüne koymuş. Allah hayrını versin.
Boğazımdan geçmedi, geçmedi.
Benim sana baktığım şeyler haram olsun, sana haram olsun.
Niye? Haram olsun ha.
Aha.
Git. Yediğin.
İyilik yaramaz. Sen bana hazırlayacağın zaman ben sana getiriyorum, biliyor musun?
Ye. Niye yediğin yarım adında geldin?
Niye? Niye? Ay, yarım mı?
Utanmadın mı? Niye?
Yarımını sana verdim, yarımını ben yedim işte.
Hiç mi utanmadın?
Kötü mü?
Kesen yok muydu? Yiğit Cemal kesene sıçtı mı bir tek yaptırsa ben de esnaf seviniyorum.
Doğru baba, 40 yıldır 40 yıldır seni var ya etle sütle besliyor.
Karnımı doyuruyorum diye.
Ama evin içinde de en çok bu oturuyor.
Utan utan.
Evde ben durmuyorum ki.